Lonca Medya olarak şu an Tekirdağ'dayız. Bu elimdeki nedir diye soracak olursanız çok garip bir şey. Ama bunu ben biraz da yakından göstermek istiyorum. Şimdi gördüğünüz şekilde bu ürün. Bu olmamış hali, bu da olmuş hali. Peki bu ne işe yarıyor merak ediyorsanız hemen yakınımda değerli abim bize bunları izah edecek. Abi bu nedir?
Bu kese. Banyoda ister kendini
Bir dakika orada duralım. Yanlış duymadınız. Bu kese.
kese.
Bulaşık.
Bulaşık da yıkayabilirsin. Ölü hücreleri vücuttan atıyor.
En doğal ne?
Böyle En doğal çözüm.
En doğal çözüm.
Böyle kese yapıyorsun.
Peki siz mutfakta bunu mu kullanıyorsunuz şu anda?
Kullanacağız işte, yapacağız bunları.
Hazırlayacağız.
Hazırlayacağız. Böyle kurutacağız. Tohumunu alacağız içinden.
Aldık aldık.
Aldık tohumlarını içinden. Seneye bir daha ekeceğiz. Bu böyle kese yapmak için ideal.
Evet, yanlış duymadınız. Bulaşık süngerinin en doğal hali.
Yıkanır.
Bir dakika bak şeyini tekrar gösterelim. Bu olgunlaştıktan sonra bu hale geliyor. İçinden tokumları alınıyor. Alındıktan sonra da
Aktarlarda bulabilirler bundan. Aktarlarda satıyorlar böyle şey içinde.
kullanım süresi ne kadar oluyor aşağı yukarı bunun?
Bunu kullandığın zaman iyice duralayıp
Yok yok, mesela bu elimizdeki bir tanesi ne kadar? Bir ay gidiyor mu mesela?
bir seneden fazla gider.
Bu.
Değil mi? Yıpranmaz bu. Bu yıpranmaz. Ellerini, şeylerini, sırtını, böyle sırtını.
Şimdi değerli izleyicilerimiz, yani ilginç bir ürün.
Uygulamalı gerekli.
Zannediyorum bununla ilgili hiçbir video çekilmemiştir bugüne kadar. Biz de böyle bir şeyi sizlerle, çok eskiler bilir.
Çok eskiler bilir bunu.
O zaman bu videoyu izleyen eskiler de bunu görmüş olur.
Görmüş olur.
O zaman bulaşık yıkamaya geçebiliriz yani.
<laughs> Bulaşık da yıkarsın, kendini de yıkarsın.
<laughs> Kendine karşı. Bak mesela ölü hücreleri böyle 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 alıyor. Böyle böyle alıyor. Gerçek hücreler çıkıyor değil mi o zaman?
Lif kabağı.
Evet. Gördüğünüz gibi bir lif kabağını size tanıtmış olduk.